Merhaba çocuklar. Bugün 6. sınıfla ilgili genel tarama testimizin birinci testini yayınlayacağım. Testimiz 6 dersten oluşuyor. Bunlar Türkçe, Matematik, Sosyal Bilimler, Fen Bilimleri, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ve İngilizce derslerinden oluşuyor. Her dersle ilgili 5'er soru hazırladım. Toplamda 30 sorumuz var. Cevapları yazmak için kağıdınız, kaleminiz hazırsa hemen testimize başlıyoruz. Birinci soru. Bu işe başlayalı aşağı yukarı 5 yıl oldu. Cümlesindeki yukarıdaki cümlede altı çizili ikilemenin cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlelerin hangisine vardır? A. Bu ev taş çatlasa 50 milyar eder. B. Yaklaşık olarak 10 yıldır bu şehirde yaşıyor. C. İlk günden beridir ondan hoşlanıyorum. D. Aylardan beri bana mektup yazmıyor. İkinci soru. İkilemeyi oluşturan sözcükler kalıplaşmış olduğundan yerleri değiştirilemez. Hangi cümlede bu kurala uyulmamıştır? A. Yalan yanlış sözlerle insanları kandırma. B. Denizin yüzeyi pırıl pırıl parlıyordu. C. Püften eften sebeplerle okula gitmiyor. D. Gece gündüz kitap okuyorum. Üçüncü soru. Kızarmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde olgunlaşmak anlamında kullanılmıştır? A. Havalar ısınırsa domatesler hemen kızarır. B. Fırıncı ekmeklerin yeni kızardığını söyledi. C. Arkadaşını görünce yüzü kızardıkça kızardı. D. Sıcaktan boynu istakoz gibi kızarmış. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi sözcükler arasındaki anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Avcı tüfek. B. Kasap bıçak. C. Terzi makas. D. Marangoz ağaç. Beşinci soru. Önce sorumuzu okuyalım. Perde sözcüğünün cümlelerdeki anlam özellikleri hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Duvarın önüne yerleştirilen perdeye ilanları yapıştırdık. Perdelerle koltukların rengi hiç uymamış. Oyunun ikinci perdesini izleyemedik. Bana anlattıklarıyla gözümdeki perde kalktı, her şeyi anladım. A. Yan, terim, mecaz, temel anlam. B. Temel, yan, terim, mecaz anlam. C. Mecaz, temel, terim, yan anlam. D. Yan, temel, terim, mecaz anlam. Altıncı soru. 21 çarpı 34 artı A çarpı 24 eşittir 21 çarpı parantez içinde B artı 24. İfadeye göre B eksi A kaçtır? A 3, B 10, C 13, D 15.
7. soru. Serkan 15, Ercan 12 yaşındadır. Sinan'ın yaşı Serkan'ın ve Ercan'ın yaşları farkının 5 katı olduğuna göre Sinan'ın yaşını veren işlemler aşağıdakilerden hangisidir? A. Parantez içinde 15 eksi 12 çarpı 5. B. 5 çarpı 15 eksi 12. C. 15 eksi 5 çarpı 12 eksi 5. D. Parantez içinde 15 çarpı 12 eksi 5. 8. sorumuz. 70 kilo olanların sayısı 95. 95 kilo olanların sayısı 20. Yukarıda 70 ve 95 kilo kütleye sahip olan bir grup arkadaşların sayıları verilmiştir. Bu kişilerin kütleleri toplamı 95 çarpı 20 artı A olduğuna göre A kaçtır? A 70, B 20, C 75, D 40. 9. soru. 33 çarpı parantez içinde 52 eksi 15 eşittir boşluk. İşlemi de noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelebilir? A 33 çarpı 52 eksi 15, B 33 çarpı 52 eksi 33 çarpı 15, C 33 eksi 52 çarpı 15, D 33 çarpı 15 eksi 52. 10. soru. A eşittir 34 ve B artı C eşittir 15 olduğuna göre A çarpı B artı A çarpı C işleminin sonucu kaçtır? A 49, B 340, C 360, D 510. 11. soru. Birey aşağıdaki rollerden hangisini kendi çabalarıyla elde etmiştir? A. Bebeklik, B. Öğrencilik, C. Öğretmenlik, D. Çocukluk. 12. soru. Ortak bir amaç için bir araya gelen, aralarında etkileşim olan en az iki kişiden oluşan topluluğa ne ad verilir? A. Düşünce, B. Olgu, C. Grup, D. Rol. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk Dil Kurumu'nun amaçlarından biri değildir? A. Türkçenin zenginliğini ortaya koymak. B. Türk dili üzerine araştırmalar yapmak. C. Türk dilinin güncel sorunlarıyla ilgili çözüm yolları bulmak. D. Türkçe yabancı kelimelerle beraber kullanmak. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi milli birliğimizi güçlendiren unsurlardan olduğu söylenemez? A. Ortak tarih. B. Teknolojik gelişmeler. C. Dil birliği. D. Örf ve adetler.
15. soru. Sarp önceleri basketbol takımında yedek oyuncuyken as kadroya alındığı bir süre sonra ise takım kaptanlığı ona verilmişti. Buna göre Sarp ile ilgili olarak 1. Sorumluluğu artmıştır. 2. Rol çatışması yaşamıştır. 3. Yeni bir rol üstlenmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur? A. 1 ve 3, B. 1, 2 ve 3, C. Yalnız 1, D. 1 ve 2. 16. soru. Gökyüzünü incelemek için aşağıdaki aletlerden hangisi kullanılır? A. Mikroskop, B. Teleskop, C. Büyüteç, D. Drone. 17. soru. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi bir günün tanımı ile ilgili olamaz? A. 24 saatlik zaman dilimidir. B. Bir gündüz ve bir geceden oluşur. C. Dünyanın güneş etrafında tam dönüşünü tamamlamasıdır. D. Dünyanın kendi ekseni etrafında bir tam dönüşüdür. 18. soru. Ayın evrelerinin doğru olarak sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün. B. Son dördün, ilk dördün, yeni ay, dolunay. C. Yeni ay ilk dördün, son dördün, dolunay. D. Yeni ay son dördün, dolunay ilk dördün. 19. soru. Önce sorumuzu okuyalım. Ay takvimi ile güneş takvimi arasındaki gün farkının nedeni yukarıdakilerden hangisi veya hangileri olabilir? 1. Dünyanın aydan büyük olması. 2. Ay ile dünyanın hareket sürelerinin farkı. 3. Ayın kendi etrafında dönmesi. A. 2 ve 3, B. 1 ve 2, C. Yalnız 1, D. Yalnız 2. 20. soru. Dünyayı güneşin zararlı ışınlarından koruyan katman aşağıdakilerden hangisidir? A. Ateş küre, B. Su küre, C. Hava küre, D. Ağır küre. 21. sorumuza geldik. Müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdik ki peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Bu ayete göre aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin gönderilme nedeni olamaz? A. Uyarmak, B. Müjdelemek, C. Öğüt vermek, D. Mazeret bırakmamak. 22. soru. Peygamberlerin diğer insanlardan farkı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? A. Uzun süre yaşamaları, B. Doğaüstü güçlere sahip olmaları, C. Cesur olmaları, D. Allah'tan vahiy almaları.
23. soru. Ant olsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var, durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var. Bu ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? A. Pek çok peygamber gönderilmiştir. B. Peygamberlerin tamamı bildirilmemiştir. C. Bazı peygamberlerin kıssaları anlatılmıştır. D. Hazreti Muhammed peygamberlerin sonuncusudur. 24. soru. Peygamberlerin akıllı ve zeki olma sıfatı nokta noktadır. Peygamberlerin günah işlememiş ve günah işlenen durumlardan uzak olma sıfatına ise nokta nokta denir. Yukarıda verilen noktalı yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Fetanet, ismet. B. Tebliğ, sıdık, sıdk. C. Emanet, fetanet. D. İsmet, tebliğ. 25. soru. Yüce Allah tarafından peygamberlere verdiği diğer özelliklerden birisi de nokta noktadır. Bu olağanüstü durumlar yalnızca Allah'ın isteği doğrultusunda gerçekleşmektedir. Yukarıdaki metinde verilen noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirildiğinde anlam bütünlüğü sağlanmış olmaktadır? A. Sünnet. B. Mucize. C. Hicret. D. Vahiy. 26. soru. We never watch films nokta nokta nights. A. In. B. At. C. On. D. For. 27. soru. Does your sister likes milk? No, nokta nokta. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. She don't like. B. She doesn't like. C. He doesn't like. D. She likes milk. 28. soru. What is the third month of the year? Boşluğumuz var. Bu sorunun cevabı soruluyor. A. March. B. January. C. December. D. May. 29. soru. She nokta nokta early at the weekends. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Gets never up. B. Never get up. C. Never gets up. D. Get up never. 30. ve sonuncu sorumuz. I boşluk on Sundays. Resme göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Play soccer. B. Homework. C. Take a nap. D. Read a book.
Cevaplarımız, sorularımız bitti. Cevaplarınızı cevap anahtarından kontrol edebilirsiniz. Yanlışlarınız varsa onları da tekrar geri dönüp bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.